Tom Lincoln seksen iki hastane bölgesinde asayiş kontrol amacıyla kod altı. Mavişim mavilendi. Banu.
Efendim.
İyiymiş. İyiymişsin lan bunu.
İyi olmaya çalışıyorum.
Anladım. İyisin galiba. Ağzında da sigara olduğuna göre.
Ha iyi iyi vallahi maşallah.
Yani.
Çok kötüydüm Kaan. Bir tane yakayım dedim.
Tabii tabii. Sigara iyileştiriyor galiba. Öyle bir etkisi var mı doktor bey? Sigaranın bünyede yaraları iyileştirme gibi.
Ama
Psikolojik olarak evet.
Kaan. Ama panik oldum yani. Kötüydüm. Anlayış göster lütfen.
Yani şimdi şöyle bir şey soracağım sana. Taksi çağırıyorsun değil mi sen?
Ha.
Taksi çağırdığında kırmızı süper spor bir araba geliyor. Yani bunun taksi olmadığını bilmen gerekiyor değil mi?
Tamam, anladım onu zaten. Yakın bir yere kadar bıraktıracaktım kendimi.
Yani hiç binmemen gerekiyor.
Ondan sonra şüpheli gibi geldi Kaan, tamam mı? Şüpheli gibi geldi. Ben de sağa çekmesini söyledim. Sonra hoşlanmadım hareketinden. Araçtan indim. Sonra vuruldum yani sırtımdan. Ne yapabilirim? Ona bakarsan bugün de hiçbir şey yapmadan yine boğazıma bıçak dayadılar. Ben daha ne yapayım ki?
Doğru doğru, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi Arkın ne olacak? Direkt yatması mı lazım? Göreve gelir mi? Ne olur?
Bugün içinde göreve giremez. Yarın gelir. Girer göreve. Bir gün dinlensin.
Dinlenmesi mi lazım?
Aha. Ee, onun dışında bir problem olacağını düşünmüyorum. Turp gibi devam eder yarın.
Hey ben bırakayım, gel otele.
Ben kendimi iyi hissediyorum. Göreve girebilirim.
Bence girme.
Aha, girersin. Girersin göreve. Şu an girdim bak göreve.
Ya Kaan, ben mesaiye girmek istiyorum.
Saçma saçma konuşma. Onu vurun, vurulmadan önce düşünecektin.
Çok bir şey yapmam.
Onu taksi değil de süper spor arabaya binmeden önce düşünecektin. Bin arabaya.
Ya ne alakası var? Gerçekten vuruldum ve bana mı kızıyorsun ya?
Polis olacaksın böyle. Bin arabaya. Arkıncığım eline sağlık. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kaan.
Söyle. Bekle.
Ha.
Efendim.
Bahse konu numarayı sistemden araştırdık mı kimin üzerine kayıtlı diye.
Araştıramıyoruz ki. Telefondan şey yapamıyoruz ya. Yani telefon numaraya girip de isim çıkartamıyoruz ki.
Tamam, ben bir bakayım ona.
Kaan.
Tamam tamam dedik.
Kaan.
Heh.
Mesaiye gireceğim ben.
Ne halim varsa gör bana.
Hadi gidelim. O kadar kötü değil.
Departmanda on beş dakika oturuyorsun. Ondan sonra giriyorsun.
Hayır ya. Hayır.
Kadın kim gelecek yerine?
Yürü. Lan bir şeyi forslamıyoruz amına koyayım. Götürdük işte, getirdik departmana. Salak salak konuşmanı iyi forsluyorsun ya.
Asena geçmiş olsun.
Oh, teğmene bak.
Teşekkür ederim.
Lan git dürbün. Lan gitsene. Kalk, kafa, kafamda kaldı. Amına koydum dürbünü. Hah. <laughs> Efendim dürbünümü yeni aldım da ayarlarını yapıyordum.
Öyle mi?
Evet efendim. Kafamda kaldı dürbün amına koyayım.
Altı bin iki memur dönmez operatörü.
Ama yorgun görünüyorsun.
Yok efendim.
Yeterince yormuyor mu seni bu meslek?
Yani bu yorgunluğu kabul ederek bu mesleği seçtik efendim.
Ama yorulduğunu kabul ediyorsun yani.
Yorulmazsak hiçbir iş yapmamış olurduk efendim.
Ama yorulursan da herhangi bir iş yapamazsın, öyle mi?
Bak al.
Her zorlukta hazırız efendim.
Teğmenim.
Zorluk olmasa çalışmayacaksın yani.
Yok efendim, ne olursa olsun bu mesleği seçtik.
Sana bir izin yazalım.
Nasıl emredersiniz efendim? Bu şekilde uygun görüyorsanız efendim bu şekilde devam edebilirim ama şu an hani izinlik bir durumum olduğunu düşünmüyorum.
Nereye gidiyordun şu an?
Ee, biraz ufak bir dinlendikten sonra tekrardan göreve dönecektim efendim.
Tamam, gidip dinlenebilirsin. Bak.
Emredersiniz efendim.
Bayan memurumuz pek iyi görünmüyor ama ayakta durmakta zorluk çekiyor gibi.
<laughs>
Evet efendim.
Evet efendim.
Sana biraz izin yazalım.
Efendim vuruldum da hastane çıkışında mesaiye geri gelmiştim ondan. Ama durabilirim mesaide.
Birkaç ay boyunca sahalardan uzak kalabilirsin.
Evet efendim.
Çalışma aşkıyla yanıp tutuşuyorum Teğmen.
Bana ödeyemeyeceğim cezalar yaz çavuş.
Görevden alabiliriz seni. Evine dönersin böylece. Evinde dinlenirsin rahat rahat.
Dinlenmek istemiyorum efendim.
Dinlenmek istemiyorum efendim.
Ağlayacak gibisin. Sen bu memuru, sen bu görevi ağlamak için mi yapıyorsun?
Yok, arka sırtım. Hayır efendim.
Hayır efendim.
Bunca sene çalıştın, akademiye girdin, başarılı bir şekilde çıktın ve görevini eline aldın. Şimdi böyle sızlanıyor musun karşımda?
Sızlanmıyorum efendim.
Sızlanmıyorum efendim.
Niye benimle ağlar ses tonuyla konuşuyorsun o zaman?
Kurşun sırtımdan girdiği için birazcık konuşmamı etkiledi.
Aa bak sen. Vuruldun mu sen?
İlk defa mı kurşun yiyorsun?
Evet efendim.
Evet efendim.
Sence son olacak mı?
Olmayacak efendim.
Olmayacak efendim.
Adın ne senin?
on üç bin yüz beş Memur Kaya efendim.
Tamam Memur Kaya, gidebilirsin.
Emredersiniz efendim.
Senin adın ne?
Banu ASENA efendim.
Hmm.
Psikolojimi bozdun abi. Benim de psikolojimi bozdun.
Bana niyeyse görevini sevmiyormuşsun gibi geldi.
Hayda.
Görevimi seviyorum efendim.
Yani bu gözler öyle memurlar gördü ki bile bile merminin önüne atlayıp kendine tatil yazdırmak isteyen memurlar gördü bu gözler.
Üf. Onu iyi dedi.
altı bin üç Memur Şefi Soydan Teğmen Watkins hatta mısınız efendim?
Adam telsizden teğmene seslendi ya.
yedi bin bir Teğmen Watkins konuşuyor. Hattı memur me- meşgul etmeyin.
Sırtımdan yedim efendim. Arkamdan yemeseydim böyle olmazdı.
Teğmene seslendi ya telsizden.
Efendim hastaneye kaldırılan e, şahsın e, silah gördüğü için rahmine e, su birikmiş e, hamile olduğu için. O yüzden gözetim altında tutulacak, bilginiz.
Sanki ben tam neyse.
Anlaşıldı. Şahsı, e, şahıstan şikayetçi olmak fikrine kapılan kadına ulaşın. Onun söylediği sözlere dayalı olarak gerekli işlemi gerçekleştirin. Eğer ki şikayetçi olmazsa hastanedeki şahsı serbest bırakabilirsiniz.
Anlaşıldı.
Ne diyorduk en son? Çok şikayetçi olduğundan bahsediyorduk sanırım.
Olumsuz efendim. Görevimi sevdiğim için gücümü topladığım gibi mesaime geri döndüm.
Yani şu anda karşımda güçlü durmuyorsun ama.
Çok kısa sürede hemen düzeleceğim efendim. İlaçlarımı alıyorum.
Gerekirse bu departman için bir kez değil on kez vurulurum efendim.
He.
Hissedemedim ya.
Bak laflara bak.
Ee,
Ee, ufak ara vermiştim. İmzamı unutmayı unutmuşum. Onun için tekrardan geri geldim.
yok değil misin?
Bir isteğiniz var mı?
Yok yani.
Teşekkür ederim. Ee, ufak arkadaştan haber veririm.
Tamam.
Sonrasında Tamamdır.
Yani mesleğim için çalışırım, çabalarım demek yerine mermi yerim mi diyorsun?
<laughs> Clover ya.
Gerekirse efendim.
Niye terliyorsunuz ya, işinizi düzgün yapıyorsunuz.
Görev arkadaşlarım ve departmanım için.
Yani vurulan yaralı memurun bize bir faydası yok ki.
Kendimi çok kısa sürede toparlayabilirim. Kondisyonum çok iyidir efendim.
Yok yok, gerilme ya.
Akademide koşturdular mı seni?
Koşturdular efendim.
Kaç saniyede koştun?
Kamerası dikkatimi çekti. Farklı biraz.
Söylemediler bize efendim.
Anladım. Evet.
Kendisi altıncı sıradaydı efendim.
Farklı gibi geldi bana.
Kaç kişi vardı sırada?
sekiz. sekiz veya dokuz olması gerek.
Kaç olduğunu bilmiyor musun Bozok?
dokuz kişi efendim. dokuz muydu lan? Oğlum bir de bana sekmesin, dur ben konuşmayacağım bir daha. <laughs> Bana patlamasın bir de.
Geldim işte.
Şunu merak ediyorum. Hangi olayda yaralandın sen?
dokuz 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 dur dokuz dur. dokuz dur arkadaşlar.
Mesai dışındayken arkamdan vuruldum efendim.
Bayağı olmuş ya, nereden baksan.
Bir düşmanın mı vardı?
dokuz dokuz.
Hayır efendim, kimseyle hiçbir problemim yok. Bugün bir kere daha bilmiyorum efendim.
Kim vurdu seni?
Tanımıyorum.
<laughs> Anladım.
Görmedin mi?
İkinci kez saldırıya uğruyorum.
dokuz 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 arkadaşlar.
Gördüm.
Lincoln departmanda çok kişi gözüküyor.
Departmanda ne kadar kalmayı umuyorsun?
Kalmayı değil buraya ait olmayı hedefliyorum efendim.
Görüşürüz.
Bak.
Sağ ol.
Clover diyecek bir edebiyat yapma lan diyecek.
Yani halihazırda buradan kovduğumuz ama hala kendini buraya ait, ait hisseden çok fazla eski memurumuz var bizim.
Caz yapma lan diyecek şimdi bak Flower.
Ben bu işe gönlümü verdim efendim. Kovulsam dahi yanım hep burada kalacak.
Kovulmayı göze almış bir memur.
Evet öyle efendim.
Neyse. Sen hala burada mısın?
Arkadaşımla haber bekliyordum. Daha sonrasında ayrılacaktım efendim.
Tamam tamam.
Bir emriniz var mı?
Yok hayır.
Anlaşıldı efendim.
Banu'ya bak Banu'ya. <laughs>
Bozok, soyun numarası var mı sende?
Wilsoy mu efendim?
Evet.
Vereyim hemen. Aşağıdan başlasam bulacaktım aslında da dur. iki yüz yetmiş üç kırk doksan üç efendim. Ne oldu lan? Ne oluyor?
O ne demek ya?
Departmanda kim var?
Ee, Şef Soylu.
Son ateş ihbarı nedir arkadaşlar?
Dur bakayım, şu an burada bir olay oluyor. Tamam. Ee,
Acun ne oldu?
Bilmiyorum.
Kim sıktı?
Görevli memur arkadaş.
Ha.
Lan salak salak hareketler yapma, kovarım seni bak ha. Öyle silah depocusun diye öyle elini alıp mermi sıkma.
Harbi.
Departmanın önüne yaklaştırmam seni bak ha.
Çavuş.
Efendim?
Ee,
ne oldu az önce?
bu konuyla alakalı
Silah deposundaki memur arkadaş silah denerken ateşlemiş galiba hemen.
Banu geçmiş olsun.
Kim o?
Şu depodaki
Görevli arkadaş. Teğmen.
silah teslimatı yapan arkadaş. Ben kendisini uyardım. Bir de siz şey yapın isterseniz değil mi?
Tamam çıkın siz.
Enter doksan yedi kod yedi son.
Boşaltalım arkadaşlar orayı.
Memur Asena on on.
Vurmadım adamı.
Kendini tanıt.
Kendini tanıt.
Banu gelsene.
Efendim lütfen.
Allah'ım.
Özel numaram yok efendim.
Enter doksan yedi on yirmi dört merkezde.
Dinleyemem arkadaşlar.
Akabinde on on üç.
Normal konuşsa buraya kadar sesi gelir de olmaz.
üç bin bir Dedektif Ulturk mesai başlangıcı bildiriyor. Ee, Kaan, I T'den haber geldi bu numarayla alakalı. Şehir dışına kaçmış şu an.
Ha, anladım. Anladım tabii.
Bir müsait
Var mı? Teğmen
Efendim lan?
o.
konuştu ya.
Teğmen Allah söyletti.
Teğmenle çok konuştum ya bugün.
Rabbim nasip et.
Şey abi ilk bana da.
Ha,
Ben, ben olduktan sonra.
Ee, bir müsait olduğunda şey yap. Mailine de bak.
Bakayım hemen.
üç bin bir Dedektif Ulturk cihaz kontrol.
Açık ve net.
<laughs> Allah'ım ya. Memuru da beraber yürüdüğünü görüyorsunuz. Ana. Adam kovuldu. Adam kovuldu amına koyayım. Şimdi el sallıyor üç yapıp yapmam yok mu? Beni de kovsun hemen. Yapmam ki öyle.
o ne öyle ya?
Vallahi tehlikeli.
Adam hak etti. Departman dışında mermi sıkarsan kovulursun yani.
Allah'tan bana denk gelmedi.
Allah'tan.
O savaş mı çıktı içeride? Şey, şey, abi.
Ya, depodaki, depodaki memur silahları denerken ateş ediyor. Yani adamlara depoya...
Yaralanan kimse mevcut mu?
Buyurun Teğmen.
Olumsuz efendim.
Tamam.
Bir de yanlışlıkla bana doğru patlattı. Allah'tan hepsi omzumun yanından geçti. Sıyırmadı bile.
Bölüm iyi misin sen? Yaralı değilsin değil mi?
Olumsuz efendim, gayet iyiyim.
Tamam.
Çavuş bir şey sorabilir miyim izninle?
Bana mı efendim sor.
Yok, Ulu Türkiye.
Adam dedektif oğlum.
Çavuş kıdemine de geçiyor efendim.
İyi bakalım.
Efendim Şefsek.
Dedektif iki olduğu için. İçinizde bir şey var mı? Çıplak gibi hissediyorum da sizi.
Yok.
Ha,
Sadece palto.
okey.
Ama sönmek bilmeyen bir ateş var beni ısıtan, eğer ondan bahsediyorsan.
Ben miyim yoksa?
Dedektif siz üniformanız olmadan mı geliyorsunuz göreve?
Yok. Görev ateş. Nasıl yani efendim?
İçinizde üniforma veya bir gömlek olmadan mı geliyorsunuz?
<laughs> Allah Allah ya.
Doğrudur efendim.
Bütün saygımla efendim, bu omuz askılarımı kullandığım için içime gömlek, kazak vesaire giydiğim zaman askılar perişan ediyor.
Ama vardır bir iç, içliğin, iç vardır sonuçta, bir şey vardır.
Vardır vardır ya.
Efendim üşürsem giydiğim var da üşümediğim için şu an giymiyorum. İsterseniz paltomu çıkartıp göstereyim.
Yok yok.
Yok yok.
Peki efendim. Asena,
Efendim dedektif.
kameran hayırlı olsun.
Ne kamerası efendim?
Gövde kamerası.
Ne kamerası? Webcam'den bahsediyor.
M S N kamerası falan.
GoPro mu?
Teşekkür ederiz efendim. Yeni bodycamlerimizi kullanmaya başladık. Oldukça kullanışlılar.
<laughs> Çok masum ya.
Bodycam'lerimiz mi dedin?
Gövde kameralarımız efendim.
Bizim kameralarımız. Yani bodycam'lerimiz.
<laughs>
Çünkü onlar bizim departmanımıza ait. Bodycam'leriniz dersen eğer sen kendini bu departmana ait hissetmiyorsun sonucunu çıkartırım.
Banu,
Dinliyorum efendim.
kendini bu departmana ait hissetmiyor musun?
Hissediyorum efendim.
Ne kadar hissediyorsun?
Buranın bir parçasıyım.
O kadar mı?
Siz nasıl uygun görürseniz o kadarım efendim.
Ben kendimi departman gibi hissediyorum ya. Memur da diyor ki parçasıyım diyor.
Bu departman için ölür müsün Banu?
Sen bu departmanın için ölür müsün Bozok?
Hayır efendim. Ben bu departman için yaşarım.
Ben bu departman için füze yedim füze.
Bu departman için benim yaşamam lazım ki kendi arkadaşlarımı da koruyabileyim. Öldükten sonra bir faydam olmaz departmana.
Ölenlere bir faydası olmuyor mu çavuşum?
Ölen mesai arkadaşlarımızın hepsi bizler için çok değerliydi.
Aynen öyle efendim.
Hepsi kendilerini bu uğurda, bu yaşamak, departman için yaşamak uğrunda feda ettiler.
Evet Teğmen.
Bunu unutmayın.
Tabii ki öyle.
Doğrudur Teğmen. Çavuşun cevabından sonra yattıkları yerde ters dönmüşler. Kemikleri sızım sızım sızlamıştır.
Ef, bu arada benim söylemek istediğim şey o değildi. Hatırlarsınız ki Southampton'ın cenazesine ne kadar üzüldüğümü fark etmişsinizdir dedik. Benim söylemek istediğim şey kendimi koruyacağım, daha sonra arkadaşlarımı koruyacağım.
Doğrudur. Doğrudur çavuş.
Tabii ki ben de öleceğim bu uğurda.
Doğrudur çavuş ama ben ölmem dediniz.
Yani ben
Kahramanlar ölmez çavuş.
ben arkadaşlarımı kurtarmak için ölmem.
Ne olur.
Ha?
Arkadaşlarım kurtulsun, sonra ben ölsem de bir şey olmaz.
Ne?
Bırak, bırak, bırakalım ölsün.
Hayda. Hayda.
Hayır, yani şimdi sen bir silah arkadaşın yaralandığı zaman ya da merminin önünde olduğu zaman onu kurtarmak için kendini feda etmeyecek misin?
Tabii ki efendim. Edeceğim tabii ki.
Az önce ama tam tersini söyledin. Arkadaşlarım için ölmem dedin.
Arkadaşlarımı korumak için ölmem efendim. Yani bir operasyonda,
Yani arkadaşlarını korumazsın, bırakırsın onlar ölsün, öyle mi?
hayır efendim, bir operasyonda eğer ben ölürsem arkadaşlarımı koruyamam. Ben kendimi yaşatmam lazım ki arkadaşlarımı koruyabileyim. Tabii ki de onlar için merminin önüne de atlarım. Onların önünden de yürürüm. Benim için hiç önemli değil. Daha öncesinde bunları yaptım da.
Acun, Will.
Efendim çavuş.
Tamam çavuş.
Arkadaşlar gözünüz aydın.
Oldu efendim.
Önünüz bir adım daha açılacak gibi duruyor arkadaşlar.
Hayrola efendim.
Yani söylediklerim değil de bu zamana kadar yaptıklarımı göz önünde bulundurursak Soul Temper'ın vefatından sonra ilk başta benim koştuğumu, diğer memurlardan önce benim öne atladığımı görmüş olmanız
Mesleği mi bırakıyorsunuz?
Daha fazla devam etme.
gerekiyor dedektif.
Yalan söyleme, inanırım.
Doğrudur.
Ya amına koyayım, bu kadar şey benim niye üstüme geliyorsunuz ya? Oğlum siz alt sizi siktim ki bir şeyle
Evet.
Aga be, Soul Temper mı be?
soyu siktim ki. Benim alt kıdemler bana laf atıyor.
Ee, Teğmen gittiğine göre. E, şef.
Acun benim için ölür müsün lan?
Ben bir garip oldum ya.
Şefsoy.
Yanca garip olursun. Efendim çavuş.
Sıçtım mıştım ne alaka oğlum, sıçmakla alakası yok.
Sana zahmet bizim mutfaktan çavuşa bir dondurma getirebilirsen şöyle.
Ah, ne olsun.
Terfi tenzilden sonra bunları görüşürüz dedektif.
Hayda, alenen tehdit var burada.
İstersen yüzbaşı ol. Ben dedektif.
Ben orada ufak bir titredim. Ya abi şöyle bir şey var. Tabii ki de mesleğin için ölürsün de. Yani bir operasyona gittin, direkt öldün, arkadaşlarını koruyamazsın ki. Ölmemen lazım ki arkadaşlarını koruyasın. Tabii ki arkadaşların uğruna tabii ki öleceksin yani. Ortalığı velveleye veren dedektifler yani. Dedektif. Başka gibi bir şey değil. O zaten her şeyde bana laf atıyor ki. Kız konusunda önümü kesiyor, her şeyde önümü kesiyor. Aha. Ya abi sıçtık gene. Buyurun efendim.
Telefon numaranı ver bana.
Tabii ki. beş yüz altmış iki otuz yedi otuz beş efendim. Bu arada otuz yedi otuz beş.
beş yüz altmış iki.
Ben söylemek istediklerimi umarım anlamışsınızdır ama.
Yani ben bir şeyler anladım.
Allah'ım ya. Horlama yok oğlum. Dedektif sen sen benim gözümde bittin be. Vallahi bittin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Vallahi bittin benim gözümde.
Konuşalım ne konuşacağız?
Kaan bir dakika beni dinle, bir
Tamam aşağıdakiler.
Heh.
şey söylemek istiyorum.
Yok gitmedi, ben Acun ilgileniyor.
Yo, onların işi daha var.
Ne olur bitmeyeyim amına koyayım.
Tamam hadi halledelim.
Heh.
Gönderelim de
Görüşürüz o zaman bakalım ondan sonra.
Halledelim onları hızlıca ya.
Tamam.
Şu hamile geldi mi?
Hey yavrum hey.
Yok o e, şey değilmiş, şikayetçi değilmiş ondan.
Ne olur. Ne olur
Lan.
Hacım bir bana engel koyma önüme lütfen.
bitirme.
Zaten zor yürüyorum.
Lan o kaçırdı adamı. Kim kim?